9. Sınıf Coğrafya Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 97. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Coğrafya Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 97. En yeni ülke Liberland yönerge. Harita üzerindeki işaretli yerleri uygun şekilde doldurarak aşağıda verilen bilgiden ve haritadan hareketle soruları cevaplayınız. Liberland adıyla 2015 yılında 7 kilometre karelik alanda kurulan ülke Hırvatistan ve Sırbistan arasındaki sınır anlaşmazlığı sonucu sahipsiz kalmıştır. 1. Liberland ülke olma kriterlerine sahip midir? Sebeplerini yazınız. Cevap: Liberland Kuzey ve Güney Amerika ülkelerinin imzalamış olduğu Montevideo Konvansiyonu'na, ulusların kendi kaderini tayin hakkı ve keşif hakkına göre bir ülke sayılabilir ancak ülke olmanın en önemli koşullarından biri yerleşik toplum ve diğer ülkeler tarafından tanınmadır. Aynı zamanda Birleşmiş Milletler tarafından da tanınmamış olması, bu bölgeyi şimdilik tam anlamıyla bir ülke olmaktan alıkoymaktadır. 9. Sınıf Coğrafya Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 97 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.